Ay, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın e, yeni serisiyle yeni serisi de demeyelim. Ne diyelim? Aynen yeni serisi diyelim. Şimdi ben buraya atlamak için bir yer yaptım. Hmm, tanıtacağım buraları, sonra video çekeceğim. Burası mutfakhane. Görüyorsunuz. Burası da deniz feneri. Sanki deniz var. Burası da bana söyleyen kişilerin e, ne yapmamı söyleyen kişilerin adı. Yorum yazıyorlar. E, burası da burası neresiydi? Lan kapısı yok. Ben tapusunu buraya verdim. Kapısı yok. Lan? Ha. Ha, burası da sinema salonu. Domuz. Aydınlatma da güzel. Burası da et portal. Portal şimdi gitmeyeceğim. Ee, bir de arkadaşlar şey var burada. Ee, böyle e, iskeletten aldım bunları. Ee, şey iskeleti öldürdüm. Bunlar çıktı. Bunları da aldım. Hatta ben size göstereyim bir tane. Şöyle gidelim. Şimdi arkadaşlar burası da depo. Burada işte şeyleri böyle zırhlar ama bu zırh büyülü zırh, yani sihir bastım ben buna. O sihir basma şeyini şeyden aldım. Şeyden aldım. E, Game Mode'dan. E, modlu bu. E, hatta göstereyim ben size. Depoya gitme. Ya oğlum ben ne yapıyorum? Depoya mı gidiyorum? Evimi de tanıtacağım. Çok güzel ev oldu. Orayı saymayın taştan. Ha? Ne yapacaktım ya? Hı. Bir şey yapacağım. Boş. Aklıma geldi. Evet arkadaşlar, burayı bir tanıtayım. Evim. Burada şimdi chestlerim var arkadaşlar. İki tane yemek, bütün yemekleri bitirdiğim için. Burada boş. Burada tahtalar var. Tahta olan ne varsa. Burada da gerek onu da şey yapacağım. Burası da tarlam. Şuraya bir tane kapı yaparız. Şunları alayım. Tanıtacağım, sonra oyuna başlayacağız. Sonra da bir iki dakika çekeceğim. Ya da beş.
Şöyle. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi burası bilim yeri, deney. Deney yani, öyle bir şey yaptım. Burası da ay, crafting table. Burası da yatağım, böyle şekilde olsun diye şekilde şükürlü. Dur dur dur. Dur dur ama kapat. Evet arkadaşlar, e, ilk, e, bir şey yaptım. E, evet burası da balkonum. Burada yemek yiyorum. Hem buradan böyle çıkıp atlıyorum. E, oradan boşuna aşağı inmeyeyim diye. Hatta ah atlayayım. Boşa. Evet böyle şimdi oyunumuza bir başlayalım. Hatta ben şöyle yemeğimi bütün yemekleri çiğnedim. Ay, yemek çıktı mı? Çok zor olacak. Daha yeni de başlamadım. Aslında de, daha yeni başlayabilirim de yeni. Ben şu uzaklara gittim arkadaşlar. Zor buldum burayı. Oraya gitmeyeceğim. Böcekler böcekler vardır. Örümcekler. O yüzden bundan alacağım şurada olsun. Ben korkuyorum madenlerden ama iniyorum. İşte böyle vurulur kardeş. Bize nerede lan oklar benim? Bekle arkadaşlar.